Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte melon çekiyoruz. Ve melon oyununda iyi ve kötü haberleri dolu. Onu da videonun sonunda söyleyeceğim diyebilirim. Ama ne? Nerede o? Bomba da yok. Oğlum gene mi alacağım? Buradan aldım. Başka bir yerden alamam. Başka bir yerde yok. İnşallah yeni çıkar. Çıkartma. Çıkarma. Onlardan. Çıkmaz. Çıkmaz. Çıkmaz yerleri çok fena. Evet, az önceki videoda rahatsız olduysanız. Ama çok like atın, böyle videolar serisi gelmeyecek, haberiniz olsun. Ağlamak isterseniz köşeye gidip ağlayabilirsiniz. Bilmem mi? Bilmem mi? Bir reklamlı bir şey çıksa çok sevineceğim de çıkmıyor. Çünkü herkes burada, çünkü reklamlı bir şey yok. Ortada var diyeceksiniz ama burada da var, bakın reklam. Ve da yeni karakter var. O yüzden onları almak için şey yapıyoruz. Arıyoruz yani. O nerede? O da değil. Bu da değil. Yok. Ne? Ya. Hepsi oluyor. Bıktım bıktım. Arkadaşlar kanalıma abone olun. Çünkü 5 aboneyim. Devam ediyoruz. Az önce ne olduğunu hiç merak etmeyin. Annem ceviz döktü. Ve ben de kapattım siz. Süpürge açtı var ya. Öyle böyle değil. O kadar ses çıkartıyor ki beyniniz patlar yani. O kadar diyorum yani. Ananı bulun bulunmuyor. Hadi. Şunlar. Bunlarla video çekeceğiz. Keşke hazırlık yapsaydım ve bunları alsaydım videodan önce. Ve benim beynim biraz sıkıcı. Niye diye sorma. Her gün beni dövüyor. Abi ben kitap okumak istemiyorum diyorum. Okuyor. Abi yeter oğlum, okudum diyorum dün akşam. Yok ben uyuyordum. Okumadın. Bilmeyen. Ya okudum. Yok. Bu sıkmıyor bu arada. Sıkmadığı için rahat değiliz.
Neyse ki bekleyelim. Başka vardı. Başka vardı. Yok. Dur bakalım. Belki karşımıza bir şey çıkacak. Yapacağım mesela yeni o plansız zombi çıktı la. Düşünmeden çıktı. Bakalım. Çok pahalı da. Valla pahalı olmasaydı alırdım. 50 euro olsa olurdum da. Yok. Devam edelim o zaman. Bekleyin, ben koyup geleyim. Evet geldim ve dizip bunlar. Bu kadar dur lan. Delete demeyi, reset demeyi. Resetlemeyi unutma. Bunu resetleyeyim mi? İyi, resetlemeyeyim. Böyle atlar biraz bekler sonra çok uzun yürüyen böyle atlar var ya, çok iyidir. Ben bu karakteri seviyorum. Peki sonraki karakterimize geçelim. Geçildi, geçtik biz. Mevsimler geçerli. Mevsim oldu. Arkadaşım eş. Nasıl lan? Ne olur lan konuşma. Ne olur lan? Ya bu zombi malı değil. Ya ben nom nom. Bu karakteri deletliyorum. Geliyorum. Ve yeni karakteri koyuyorum. Evet, siz de bakın koyduğuma. Tamam. Zombi geliyor. Tamam zombi. Şu anda yiyor ve çok uzun sürecek.
Ben zombi. Hemen başka karakterim var aslında, o da bu. DS. Ya ben niye DS çıkarttım ben? Başka zombi karakterim keşke olsa ama yok. Yok işte, yok. Dur, vardı sanki. Yok, vardı ama ya hile. Mortis Ingerabdu. Zombinin gerçek silahı. Bu. Aa! Bekle. Arkadaşlar, aramızda olacak bir şey diyeceğim size. Birazdan videoyu kapatacağım, haberiniz olsun. Ya parlaklığını nasıl oluyor? Du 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 du. Evet. Ya evet. Ya uşağım niye böyle oldu? E gitti. Evet. Kuzum. Du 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 du. Du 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 du. Spike song tutorial. Spike come up Spike. Spike song tutorial. L L L tutorial. L L. Bay bay arkadaşlar, kanalıma abone olun diyorsunuz, döverim vallahi, evinize gelip nükleer bombalarım. Ama bu videoda uzun sürdü. Bay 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 bay.